Size kendi balkonuma kurduğum güneş sistemi, küçük bir güneş sistemi hakkında bilgi vermek istiyorum. Benim evim cephesi güneybatıya bakıyor. Bu yüzden yazın özellikle uzun güneşlenme süresine sahip bir balkonum var. Normalde 10 wattlık bir güneş paneliyle başlamıştım. Ve klimamın dış ünitesinin üzerine monte ettim güneş panelini. Bu bir avantaj oldu. Yoksa öbür türlü güneş panelini balkonuza doğru açıyla koymanız zor olabilir. Güneş panellerini bulunduğunuz şehre göre doğru açıda yerleştirmeniz güneş panelinden ve güneş enerjisinden maksimum verim elde etmeniz için çok önemli bir detay. Ben bunun için internetten Ankara'nın yaz ve kış aylarına ait güneş gelme açılarına baktım. Şansıma böyle yapılmış bir bilimsel bir proje vardı. Tez yazılmış ama bunu bulmanız çok zor olacağını zannetmiyorum. Eğer sabit bir açıyla Ankara için güneş paneli konumlandıracaksanız 40 derece öneriliyor. Yazları yanlış hatırlamıyorsam 16 derece, kışın da 67 derece gibi oldukça dik bir açıyla konumlandırdığınız zaman güneş panelinizi mümkün olduğu kadar gelen güneş enerjisinden maksimum verim elde ediyorsunuz. Yani güneş paneliniz maksimum voltaj elde ediyor. Eğer imkanınız yoksa daha fazla güneş paneliyle balkon demirlerinize dik olarak sabitlerseniz, mesela ben böyle bir şansım olmasaydı şurada görmüş olduğunuz balkon demirlerine dışarıdan dik bir şekilde konumlandıracaktım. Ancak onun şöyle bir dezavantajı oluyor. Oturduğum zaman birincisi manzaramı kapatıyor, görüşümü kapatıyor. İkincisi de dediğim gibi güneş verimini, panel verimini bayağı düşürüyor. Ben de şu anda tommatech marka, Alman tasarımı ama tabii Çin malı yine. 40 wattlık bir güneş paneli var. Bu 40 wattlık güneş panelini ben yaz ve kışın açılarını değiştirmek üzere düşündüm. Çünkü elimin altında, çok zor bir yerde değil.
Bunu zeminle, klima dış ünitesinin zeminine silikonla sabitledim. Ve yine de bir önlem için plastik kelepçeyle de sabitledim. Metal bağlantı, mekanik bağlantı da yapabilirsiniz vidayla ama ben balkon demirlerimi delmek istemedim. Gerek de yok açıkçası. Gayet rüzgarlı havalarda ve yoğun yağmurlarda bile çok sağlam bir şekilde duruyor. Bağlantısını dediğim gibi bir kablo muhafazasıyla daha sonra cam balkonumun dışından geçirerek kombimin hermetik baca geçişinden içeriye soktum. Ve burada görmüş olduğunuz bir güç ünitesi oluşturdum. Bu güç ünitesi ne biraz sonra ilerleyen dakikalarda içini de göstereceğim sizlere. Şu anda içerisinde 3 adet 12 volt 7 amperlik akümüz mevcut. Üzerinde bir şarj kontrol ünitesi. Bu şarj kontrol ünitesinin görevi güneş panelinden gelen voltajı düzenli bir şekilde düzenlemek ve ya regülatör deniyor zaten. Solar Charge Regulator deniyor. Gelen düzensiz voltajları düzenli bir şekilde aküyü şarj etmekte. Şarj etme görevini yapıyor. Ve daha sonra güneş battıktan sonra kendi içerisinde programı var. Şuradan şu anda ben güneş battıktan sonra 5 saat daha çalışmasını istediğim için programda 5 olarak geçiyor. Onu ayarladım. Bunu sürekli çalışır hale de getirebilirsiniz. Ama ben güneş enerjisini hem deneysel hem de görünüm olarak hoş durması için akşam görüntülerini de göstereceğim. Bu balkonun alt bölümlerinde yer alan RGB led döşedim. Ama genelde yeşil rengini açıyorum. Balkon zeminim yeşil çımalı olduğu için. Ve mutfağımdaki tezgah altı aydınlatmayı sağlıyorum. Yaklaşık 10 metrelik bir RGB led aydınlatmasını sağlıyor. Belli bir voltaja geldikten sonra şarj regülatörü sistemi otomatik olarak kapatıyor. Ben o yüzden mümkün olduğu kadar balkonu kısıp tezgah altı aydınlatmayı açıyorum.
Daha sonra buna eklemeler yaptım. Tabii bu sürekli geliştirilebilir bir versiyon. Normalde bu akü grubunu açıkta da koyabilirdim ama görünümü hoş olmayacağı için bir eski bir UPS kutusundan yararlandım. Bunu daha sonra detaylı olarak size anlatacağım. Burada güneş panelinden gelen, güneş panelinin ürettiği enerjiyi sürekli olarak gösteren bir voltmetremiz var. Şu anda gölgede olduğu için, güneş üzerine tam gelmediği için 12.6-13 volt civarında bir enerji üretiyor. Bu güneş panel üzerine dik geldiği zaman 21 voltlara kadar çıkıyor. Bunu sürekli çalışır halde bıraktım. Bir de aküdeki voltaj durumunu görmek için bir butonlu, sadece butonla çalışan, bastığım zaman çalışan bir sistem voltmetre yaptım. Bu da şu anda 3 akümüzün toplam voltajı 12.3 volt olarak gözüküyor. Yani sürekli gösterirse sonuçta ekonomik ve küçük bir sistem kuruyoruz. 24 saat voltaj ölçmesinin bir anlamı yok. Sadece biz istediğimiz zaman gösteriyor. Bu sistemi biraz daha geliştirip şuraya 3 boyutlu yazıcıdan bir gösterge paneli daha yapıp şu görüntüyü de kapatmayı planlıyorum. Evet. Birazdan bu güç kutusunun içerisini ve güneş sistemimizin gece nasıl gözüktüğünü videoda göstereceğim. Evet arkadaşlar, gündüz bahsettiğim balkon led aydınlatması bu şekilde. Bu RGB. Bunu istediğimiz rengi yapabiliyoruz ama yeşil daha uygun. Şu anda cihazımız solar kontrol cihazı güç verme durumunda. Bütün gün boyunca 12.4 volta düşmüş. Yaklaşık bir 2 saattir sistem çalışıyor. Burası da bahsettiğim tezgah altı led aydınlatması. Burayı dediğim gibi yaklaşık bir 5-6 saat son güçte aydınlatabiliyor. Bu RGB'nin renklerini değiştirebiliyorum.
En güzel yeşil renk oluyor. Bunu daha düşük akım çekmesi için parlaklığını düşürüyorum ben genelde. Şu anda kamerada sanki çok parlak gibi, karanlık gibi gözüküyor ama karanlıkta gayet yeterli bir aydınlatma sağlıyor. Evet arkadaşlar, bu da görmüş olduğunuz gibi UPS kutusunun içerisi. 12 UPS'lerin içerisinde de genelde bu tip 12 volt 7 amperlik aküleri olduğu için tam onlara göre yapılmış bir kasa mevcut. Normalde iki tane UPS, iki tane akü vardı bu UPS kasasının içerisinde. Ben burada 3 tane UPS kullandım. Şurada gördüğünüz çentikleri var. Bu çentiklerin olduğu yer iki tane için. Ben bir üçüncüyü daha ekledim. Altına çift taraflı bantla ne olur ne olmaz diye sabitledim. Ve birbirleri arasında paralel bağlantı yaptım. Paralel bağlantı yapınca aküler arasında ve güneş paneli için de aynı şekilde geçerli. Voltajınız aynı kalıyor. Akımınız yükseliyor. Yani burada 3 tane olduğu için 21 amperlik bir güç kaynağımız var. Burada 7 amper hiçbir zaman çekmiyorum ben ama daha doğrusu çektiğim güç kaynakları led olduğu için çok fazla şey yok. Amper çekmiyor. Yine de burada çıkma bir 3 amperlik bir cam akü kullandım. Ne olur ne olmaz diye, sistemde herhangi bir sıkıntı olabilir diye. Sonuçta 21 amper de çok yüksek bir değer. Kullandığım kablolar güvenlik amaçlı. Normalde bu UPS kutusunun arkasında yoktu. Buraya delerek bunu koydum. UPS'in arkasında, gene kasanın arkasında 3 tane 220 voltluk priz girişi vardı. Burası hazır olduğu için ben burayı bozmak istemedim. Kendi bağlantılarımı da buna göre yaptım. Normal prizle giriyorum ben de buraya. Tabii 12 volt ama soket gayet pratik bir şekilde olmuş oluyor. Burada güneş paneli girişim var. Artı ve eksi. Burada ışık çıkışlarımız. Bu da aynı şekilde ışık çıkışlarımız var. Burayla ilgili yaptığım işlemin şemasını da görebilirsiniz.